Üniversite hastanelerinde görevli sağlık çalışanları Ankara'da buluştu. Sağlık-Sen Üniversiteler Komisyonu Türkiye geneli ilk toplantısını gerçekleştirdi. Ülkenin dört bir yanından gelen şube başkanları ve temsilciler, üniversite hastanelerinde görevli sağlık çalışanlarının sorun, talep ve isteklerini konuşarak çözüm önerileri sundu. Toplantıda konuklara seslenen Genel Başkan Mahmut Faruk Doğan, göreve geldiklerinde sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarının taleplerini belirlemek için çalışma grupları oluşturduklarını hatırlatarak şunları söyledi.
Artık üniversiteler sahipsiz olmadığını bu tür çalışmalarımızla, toplantılarımızla dile getireceğiz. Artık sizler sahipsiz değilsiniz. Kesinlikle bunu bilin. Biz bu çalışmaları zaten ilk buraya geldiğimizde de biz YÖK Denetleme Kurulu Başkanı'nı ziyaret ederek bu çalışmayı başlattık. Biz yıllardır işte söylüyoruz sendik olarak üniversiteler arası, işte hastaneler arası tayin hakkı verilsin. Ama bunun iki rektör arasında, iki üniversite arasının onayıyla olmadığını yıllardır gördük. Mahkeme kazanıyoruz ama yine de tayin haklarımızı alamıyoruz. Biz bunu bu dönemde inşallah hem 4688 sayılı yasanın değişmesiyle hem de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde üniversite hastaneleriyle ilgili, üniversitelerle ilgili bir yasa teklifiyle bunun değişmesi konusunda mücadele edeceğiz.
Genel Başkan Yardımcısı, aynı zamanda Üniversiteler Komisyonu Başkanı Mustafa Irgatoğlu ise, üniversitenin yapısından dolayı üniversite hastanelerinde görevli çalışanların yaşadığı spesifik sorunların çözümü için komisyonun gayret göstereceğini söyledi. Irgatoğlu sözlerine şöyle devam etti.
Bir an evvel çalışabilir ortamlar oluşturmak zorundayız üniversitelerde. Çünkü üniversite hastanelerinde artık hiçbir arkadaşımız görev almak istemeyecek kadar sorunlarla mücadele ediyor.
Toplantıda Genel Başkan Yardımcısı Sinan Kulu Öztürk ve Üniversiteler Komisyonu Sekreteri Ercan Öztürk de birer selamlama konuşması gerçekleştirdi. Organizasyonla bir araya gelen üniversitede görevli çalışanlar toplantıyı değerlendirdi.
Öncelikle Genel Başkanımıza ve başkan yardımcılarımıza bu toplantı için teşekkür ediyoruz. Emeklerine sağlık. Çok güzel bir organizasyon olmuş. Buradaki arkadaşlarımızla yapmış olduğumuz istişareler sonucunda ve toplantı neticesindeki çıkan kararlar ilerleyen dönemlerde üniversite camiamız için çok faydalı olacağı kanaatindeyiz.
Komisyonu kuran genel başkanımız, başkan yardımcılarımız ve şube başkanlarımıza gerçekten sahadaki sorunları gündeme taşıyıp Türkiye gündemine taşıyabileceğimiz çok etkili, verimli bir toplantı oldu. Sahada çok ciddi sıkıntılarımız, sorunlarımız var. Bunları burada gündeme taşıyıp konuşabildiğimiz güzel bir ortam yaratıldığı için ayrıca teşekkür ediyorum.
Şu an toplantı çok güzel geçiyor. İnşallah ileriki toplantılar da böyle güzel geçecek.
Üniversite problemleri inşallah en kısa zamanda çözülecek diye ümitle bekliyoruz.
Kanayan yaralar özellikle tayinden başlıyor. Üniversitelerde ücret adaletsizliği, tavanlarda, teşviklerde sorunları masaya yatırmış olduk. Bu komisyon sayesinde YÖK'le birebir istişare yaparak bunların hepsinin büyük oranda çözüleceğine inanıyoruz. Başkanlarımızın da zaten verdiği bize güven ve istişare sonucunda bu konuya da vardık. Güzel olacak. Şu ana kadar da güzel ilerliyor. 81 ilin hepsinden temsilcilerimiz katılmış. Hepsinin farklı farklı sorunları var. Birikmiş üniversitelerin genel sorunlarını masaya yatırdık. İnşallah da çözülecek.
Gayet verimli bir toplantı gerçekleşti. 81 ilimizden tüm şubelerimizin yönetim kurulları, temsilci arkadaşlarıyla bir araya geldik. Değerlendirmeler yaptık. Tabii ki 7. dönem toplu sözleşme sürecimiz var biliyorsunuz Ağustos ayında. Bununla alakalı gerekli sahadan gelen talepleri dinledik. Bununla ilgili notlarımızı aldık, karşılıklı istişarelerimizi yaptık. Çok verimli, güzel bir değerlendirme toplantısı yapmış olduk.
Konuşmaların ardından toplantı, Sağlık-Sen hukuk danışmanları ve mevzuat uzmanlarının sunumlarıyla devam etti. Ayrıca Sağlık-Sen Üniversiteler Komisyonu üyeleri katılımcıların sorularını cevapladı.